Merhaba arkadaşlar, Fizik Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni müfredat 9. sınıf 1. yazılı için örnek sorusu çözümlerine devam ediyoruz. Kamyonet diye bir önceki videoda bahsetmiştik. Fiziğin alt alanları ile ilgili olası sorulara bakacağız beraber. Şimdi fiziğin alt dalları ile ilgili ifadelerde mekanik ile ilgili olanların başına M harfini, elektromanyetizma ile ilgili olanların başına da E harfini yazınız tarzında ya da başka alt alanlarla ilgili cümleler vererek bunların başına işte termodinamik için T, işte elektromanyetizma için E tarzında ya da yüksek enerji için Y şeklinde sorularla karşılaşabilirsiniz. Tabletlerin şarj edilmesi için ne diyoruz? Elektromanyetizmanın E'sini yazıyoruz arkadaşlar. Kolilerin kamyon kasalarına eğik yol yardımıyla çıkarılması için hareket var burada. O zaman mekanikle ilgili. Yine binaların depreme dayanıklı hale getirilmesi mekanikle alakalı bir konu arkadaşlar. Metal atıkları mıknatıs yardımıyla ayrıştırılması için de mıknatıs geçtiği için elektromanyetizma alt alanıyla ilişkili diyebiliriz. Aşağıda fiziğin uygulama alanlarının örnekleri verilmiş. Termodinamikle ilgili olanlarına T, optikle ilgili olanlarına O yazınız demiş. Ben gördüklerimin hepsini bütün alt alanları yanlarına yazacağım arkadaşlar. Şimdi teleskop optikle alakalı. Yalıtım malzemelerinin tasarımı termodinamikle alakalı arkadaşlar. Isı sıcaklık yalıtım yapıyoruz. Binaların dış cephe kaplamaları. Yine su dalgalarının girişimi için mekanik diyebiliriz. Başka bir yerde çünkü gelebilir. Yine tahterevalli için mekanik yazarız. Pusula için elektromanyetizma, buzulların erimesi termodinamik, otomobillerin şarj edilmesi yine elektromanyetizma olarak gelebilir başka bir yerde. Gözlük için yine optik, kapı zili için elektromanyetizma, fiber optik kablo için de yine optik, zaten içinde optik geçiyor. En kolayı da o oluyor zaten. Optik ile ilişkili diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar başka sorularda başka kelimeler, cümleler karşımıza gelebilir. Yine koyu yerleri okuyoruz. Sürekli uyarıyorum bunu. Numaralandırılmış cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadeyle tanımlayınız diyor. Atom bombasının yapımı nükleer fizik alt dalıyla ilgilidir. Arkeolojik kalıntıların ve dünyanın yaş hesabı da yine nükleer fizik, çekirdek fiziği alt alanıyla ilgilidir. Ses ve akustik konuları Mekanik alt dalıyla ilgilidir diyebiliriz. Bilim dünyasının 1 ile 100 nanometre gibi küçük boyutlarda araştırmalar ve çalışmalar gerçekleştirmesi ve bunun için elektron mikroskobu kullanması. Şimdi atom fiziği nano boyuttadır arkadaşlar. Yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 metreye biz nanometre diyoruz. Nano boyutu yani. Nanometre boyutu atom boyutu demek arkadaşlar. Dolayısıyla içinde nano geçiyorsa atom fiziğiyle ilişkili olduğunu ve bu atom fiziğinin yapay zeka ve kuantum bilgisayarlarla örnek verildiğini bir önceki videoda anlatmıştık ve bazı mühendislikte ne var? Bunu kullanır. Kuantum bilgisayarlar ve işte yapay zekayı bilgisayar mühendisleri çok kullanıyorlar şu anda. Yine aşağıdaki fiziğin alt dalları ile ilgili kavramlar verilmiştir. Hangileri fiziğin alt dalıdır vesairedir diye boşlukları doldurmanızı istiyor. Buradan baktığımız zaman alt dallardan hemen kamyoneti arayacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bir diyelim optik fiziğin bir alt dalıdır. Atom bombası alt dalı değil, kapı zili uğraş alanı, ısıtma soğutma sistemleri, nanoteknoloji, fisyon, parçacık hızlandırıcılar, bunlar ilgi alanları ama atom fiziği ve optik nedir? Alt dallarından biridir. Hangileri nükleer fiziğin çalışma alanına girer diyorsak, işte nükleer fisyon, atom bombası ne yapar? Nükleer fiziğin kullanım alanlarına girer. Şöyle yapalım hemen. Atom bombasıyla nükleer fisyon deniyor aslında zaten. Fisyon olayı. Evet. Hangileri elektromanyetizmanın? Şimdi şunları çizdik. Bunlar da gitti. Kapı ziliyle parçacık hızlandırıcılar. O da elektromanyetizma için çalışma alanı diyelim. Kapı zilleri, kapı zili ve parçacık hızlandırıcılar. Hangi alt alanla çalışma alanı eşleştirilebilir demiş. Şimdi optikle ilgili bir şey yok burada, bak dikkat ederseniz. Bu termodinamiği yedi. Ama atom fiziği ile nanoteknolojiyi ne yaparız? Birbirine bağlayabiliriz. Şimdi atom fiziği diye bir alt alanını burada fisyonla, atom bombası ile parçacık hızlandırıcı kapı ziliyle bağlayamıyoruz ama nanoteknolojiyle bağlıyoruz. Nanoteknoloji Atom fiziğinin uygulama alanı. Isıtma soğutma sistemleri hangisine girer? Bak 7 ile hiçbir şey yok muydu derken o da ne olur? Termodinamik. Onun çalışma alanına gidiyor arkadaşlar. Evet. <clears throat> Yukarıdaki bilgilerden yine burayı okuduk. Yukarıdaki bilgilerden fiziğin hangi alt alanıyla ilgilendiğine bakacağız. Maddenin en küçük yapı taşı olan atom ve atom altı parçacıkları inceler. Bunların yapısını, özelliğini, etkileşimini, ilişkilerini ve nanoteknoloji deyince ne dedik? Atom fiziği, katı optik, elektromekanik değil, katı atom ve molekül fiziğini alt alanlarından bahsetmiş. Fizik bilimine giriş bölümüne çalışan bir öğrencimiz var. Yani sizler. Buna göre, bakın buna göre fiziğin hangi alt dalından bahsetmiştir diyor. Atomdan oldukça büyük olan sistemlerle ilgilenir, makinelerin çalışmasından yıldızların hareketine kadar çok geniş bir uygulama. Şimdi burada da hareketi yakalayacaksınız arkadaşlar. Hareketi yakaladığımız zaman cevap direkt mekaniğe gidecek. Optik, plazma, termo, nükleer değil. Mekaniğe doğru yakalayacaksınız. Sonrasını okumaya gerek yok ama olası başka sorularda robotlar, köprü bina yapımı biraz önce çıkmıştı. Meteorolojik olaylar, uçağın uçması gibi alanlarda size cümleler olarak gelip eşleştirme isteyebilirler arkadaşlar. Yani örnek ararken öğretmen buradaki örnekleri alıp başka sorular türetebilir. <clears throat> Yukarıda verilen çalışma alanları fiziğin hangi alt dalına aittir? Yıldızlarda enerji üretimi, kanser tedavisindeki bilgisayarlı tomografi, X ışınları deyince de ne oluyor? Nükleer fizik hemen yanıyor. Gözümüzün önündeki nükleer fizik hemen bize oradan bir flash atıyor. Yukarıdakilerden kaç tanesi fiziğin alt dalı olan optikle alakalıdır demiş. Görme olayı, fotoğraf makinesi, yansıma, büyüteç, periskop, bunların hepsi optikle ilgili ya da optiğin ilgilendiği alanlar diyelim. O zaman ne oldu? 5 tane diyoruz. Evet, devam edelim. Yine bakın optik konusunda bunları anlatıyorduk aslında ama buraya güzel gelmiş. Kaçan balık büyük olur. Atasözünün çıktığı yer diyebiliriz buna. Çünkü biz balığı ne yapıyoruz? Yukarıdan baktığımızda suyun içindeki balığı büyüteç etkisiyle hem yakında hem büyük görüyoruz. Biraz büyük görüyoruz. <clears throat> Elimizi buraya, yani balığı şuradan yakalamaya çalıştığımızda balık Alttaki balık ne yapıyor? Başka yere kaçıyor. Dolayısıyla çok büyük bir balık vardı, yakalayacaktım, kaçırdım ya işte falan diyorsun ama normalde zaten balık orada değil. Bu da şuradaki suyun şuradaki havayla bize bir oyun oynaması. Tam tersi balık da bizi yakında görüyor zaten. Balık da bizi uzakta görüyor. Balık da bizi uzakta görüyor. Tam tersi etki yapıyor. Biz onu yakında görürken o da bizi daha uzakta görüyor. Onun için hiç muhatap olmuyor, seninle ilgilenmiyor. Nasıl çok uzakta diye. Ama avcılar bu olayı deneyimlerle kullanarak, tecrübeyle balığı avlamayı öğrenmişler. Akvaryum içindeki balığı daha yakında gören Yunus bu durumu açıklayabilmek için neyi kullanır? Optiği kullanır. Bunu zaten optikte anlatacağız. <clears throat> A kümesindeki çalışma alanlarıyla B kümesindeki alt alanlar eşleştirilmiş. Buna göre açıkta kalan kimdir demiş. Şimdi uzay ve roket sanayisini yüksek enerji plazmaya bağlarsak, 3D yazıcıları atom fiziğine bağlarsak, basit makineleri mekanikle bağlar, teleskobu da optikle bağlarsak termodinamik boşta kalıyor arkadaşlar. Fizikle ilgili olaylardan hangileri mekanikle ilişkilendirilebilir? Yine rüzgarın oluşumu, Formula 1 araçları, ses, besinlerden enerji elde edilmesini termodinamikte göstereceğiz arkadaşlar. Termodinamik, kalori hesapları. Şu kadar koşarsan şu kadar kalori yakarsın hesapları. Besinlerden elde edilme ya da şöyle söyleyeyim, o mekanik olur da termodinamik işte bir hamburgerden aldığın kalori şu kadar. İşte yediğin hamburgerin içindeki ekmek, un, yağ, şeker, köfte, işte marul, her şeyden gelen kalori ne oluyor? Termodinamikle bizim işimiz oluyor. Ama mekanik 1, 2, 3 diyebiliriz. Evet. Konu kavrama testleri demiş. Buna da başka bir videoda devam edelim. Çok uzun olup da sıkmayalım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.